Merhaba Kadın Kanalı'na hoş geldin. Ben Zeynep.
Ben Irmak.
Bugün size evden sesleniyoruz. Gördüğünüz gibi Zoom'a geri dönüş yapmak zorunda kaldık. Minik bir not bırakmıştık.
Evet.
Hem Instagram'da hem YouTube'da topluluktan paylaşmıştık. Ne yazık ki ekibimizden birisi korona pozitif test çıkardı. Bu korona pozitif kim?
<laughs> Tabii ki ben.
<laughs> <laughs> Böyle gülerek söylüyorum ama insanın sinirleri bozuluyor çünkü böyle bir şey yaparken.
<laughs> Tabii ki benim başıma geldi.
Hani hiç komik değil. Biraz anlatmak ister misin süreci Irmak?
Vallahi Zeyno, öncelikle kimsenin başına gelmesin ama bir şekilde bu herhalde yaşanacak, yakalanacağız biz buna. Şimdi anlatacağım her şey bana has bir süreç. O yüzden kimse de kendi süreciyle de kıyaslamasın. Çünkü kişiden kişiye hem semptomlar değişiyor hem süreç değişiyor. Ben bir arkadaşımın annesinin doğum gününe gitmiştim. Akşamına babası semptom gösterdi. Sonra arkadaşım semptom gösterdi. Hepsi test yaptırdı hemen 1-2 gün içerisinde pozitif çıktılar. Onun üzerine ben de onları gördüğümün 4. günü bir baş ağrısıyla uyandım. Normalde hiç aklıma gelmezdi test yaptırmak ama onlar pozitif çıktığı için dedim bu baş ağrısı iyiye işaret etmiyor olabilir. Gittim test yaptırdım ve hemen ertesi gün pozitif çıktı zaten. Ben şanslıydım çünkü yani sorduk, soruşturduk, araştırdık falan. Bu ben daha az maruz kaldığım için virüse daha az semptomla atlattım. Benim hiç ateşim olmadı, hiç öksürüğüm olmadı, hiç vücut etlerim çekilmedi, acımadı. Ben de böyle nezle oldu, hapşurma oldu ve baş ağrısı oldu. Onun dışında çok hafif semptomlarla atlattım. Bugün de karantinamın 10. günündeyim. Normalde bana dediler ki 10 gün yeter. Yani benim bugün yarın HES kodum normale dönecek. Ama ben bunu 14 güne tamamlamayı planlıyorum Zeyno. Çünkü 10 gün sonunda test yapmıyor devlet hastanesi sana. Gidip özelde yaptırmam gerekiyor. Yine pozitif çıkar bir 14 gün daha HES kodum şey olur diye mümkün olduğu kadar geç çıkayım ki karantinadan geç yaptırayım şu testi ve o kan değerlerim normale dönsün istiyorum açıkçası. Böyle geçiyor yani. İyiyim ben, şanslı olanlardanım. Kimseyle de görüşmedim. Ciddiye almak lazım bu işi. Çünkü benim şans eseri ben pazartesi onlarla görüştüm. Yani korona aldığım aileyle. Ve perşembeye kadar test yaptırmamış olmama rağmen kimseyle görüşmedim ben. Ne olur ne olmaz. Kendim de karantinaya almıştım. Yani en ufak bir ihtimal bile varsa kendimizi kapatmamız ve kimseyle görüşmememiz iyi olur. Çünkü şakası yok yani.
Evet.
Mesela o aile biraz daha ağır atlattılar. Ateşlendiler onlar, öksürük oldu onlarda. Çünkü onlar da babadan gelmiş. Baba iş yerinden taşımış eve. Dolayısıyla onlar daha fazla virüse maruz kaldılar.
Böyle yani. Ama ilginç bir şey oldu.
Hı hı.
Sen de biliyorsun, anlattım sana. Şimdi ben dedim ki benim annem babam İzmir'de yaşıyorlar. <chuckles> Dedim ki söylemeyeyim, panik olurlar. Hani yanıma da gelemeyecekler. Zaten burada olsalar bile yanına kimse gelemiyor. Bu işi yalnız atlatıyorsun. En kötü tarafı da bu yani.
Evet.
Yani grip olduğun zaman biri sana çorbanı yapar verir eline yani. Burada öyle bir şey de yok. Kimse yanıma gelemiyor. Ama komşularım sağ olsunlar kapının önüne çorba koyup zili çalıp kaçtılar.
<laughs> Çok şaka.
<chuckles> Evet. Bana baktılar yani. Şöyle bir şey oldu. Ben daha testim pozitif çıktı. Ertesi sabah babam aradı. Hayırdır pozitifmişsin diye telefonda bir ses. Baba dedim sen nereden biliyorsun? Laboratuvar babamı aramış. Benim telefonuma ulaşamamışlar göya. Dolayısıyla birinci dereceden yakınım diye babamı aramışlar. Babam da numaramı hemen vermemiş ne olduğunu anlamadığı için. Sonra annemi aramışlar. Dolayısıyla ben gizlemek
Peki bir sorum var. Bir sorum var. Bölüyorum ama laboratuvar neden seni aramıyor peki? Aramışlar da ulaşamamışlar mı? Nedir o? Yani oradaki o iletişimi ben anlamadım. Yani nasıl evdesin yani? Telefonun da yanında nasıl oluyor?
Ben de benim cep telefonum güya yokmuş sistemde. Halbuki ben daha testi verdiğim gün e-nabıza girdim. E-nabızda bütün bilgilerimiz var. Hatta kilom eksikti. Korona dönemi, karantina dönemi kilo aldım diye kilomu bile güncelledim. Yani e-nabızda her şeyim günceldi. Ona rağmen bana söylenen sizin cep telefonu numaranızı biz bulamadık. O yüzden babamı nasıl buldunuz dedim ya. Beni bulamayıp babamı nasıl buluyorsun yani? Ve sonra burada ben sinir oldum. Güvenlik açığı gibi geldi bu bana, anladın mı? Benim özel bilgimi sen benim aileme nasıl söylüyorsun yani baktığında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bununla ilgili şikayet oluşturdum ben. 184'ü aradım. Ve bana ne dediler biliyor musun? Korona olduğu için mesele böyle bir özel mahremiyetin olamaz senin dediler.
Hı hı.
Ama sonra şöyle bir şey belirdi aklımda. Arayan yer benim adımı soyadımı söylediği gibi nereden aradığımı da söylemiş semt olarak.
Hı hı.
Velev ki düşün Zeyno, burası Türkiye. Her türlü aile yapısı, her türlü hikaye var. Ben ailesiyle görüşmeyen, ailesinden saklanan, kaçan biri de olabilirdim.
Hı hı. Ay evet, hiç onları yani insan düşünmüyor ama aslında en önemli şeylerden bir tanesi bu.
Aynen öyle.
Senin hani datan vesaire, tabii bunlar da hep konuştuk daha önce ama bu tarz şahsi sağlık durumlarını da kimseyle paylaşmak zorunda değilsin. Aile vesaire, hani bizim tamam kültürde öyle düşünceler var ama katiyen ve katiyen ben de doğru bulmuyorum ve bana anlattığı zaman Irmak zaten telefonda önce anlatmıştı bu durumu.
Evet.
Hani şok oldum çünkü <chuckles> <chuckles> Yani senin en özelin sağlığın, en özelin bedenin.
Evet.
Hani nasıl olur da bunu sana sormadan paylaşabilirler?
Evet.
Yani bu senaryo yurt dışında olsa, Amerika'da olsa bu laboratuvarın donuna kadar alırsın. Donuna kadar mahkemeyle alırsın yani.
Değil mi? Şimdi avukatımla konuştum. Avukat da bir dava oluşabileceğini çok bariz bir şekilde kişisel verilerin korunması kanunun ihlalinin söz konusu olduğunu söyledi. Fakat sonradan düşündüm ki sağlıkçılar da çok yorgun,
Hı hı.
çok yoğun çalışıyorlar. Ben oradaki laboratuvardaki bir kişinin yaptığı bir işgüzarlık olduğunu düşünüyorum. Yani çok stratejik bir hata aslında. Dediğim gibi ben ailesiyle görüşmeyen, kendini saklamaya çalışan biri de olabilirdim ve nereden aradıklarını bile söylediler. Dolayısıyla nerede oturduğumu bile açık etmiş gibi oldular biraz. Bu yüzden ne kadar yanlış olsa da bir dava oluşturmamaya ve şikayet etmemeye karar verdim.
Ha.
Çünkü 184'ten de beni arayıp şey dediler, bakanlıktan arıyorlar seni geri, Sağlık Bakanlığı'ndan. İşte şey dediler, sizin numaranıza ulaşamadığımız için birinci dereceden yakınınızı aramak bizim hakkımız dediler.
Hı. Ya belki bu, pardon, belki bu pandemi olduğu için özel sebepler vesaire var diye tahmin ediyorum.
Ben de evet, öyle söylediler. Evet, öyle söylediler.
Çünkü hani sana söylemek zorunda ki pozitif olduğunu, ki hemen senin karantinaya alınman söz konusu olması gerektiği için belki de yani bir tek bunun açıklaması bu olabilir.
Evet. Evet. Evet.
Başka bir açıklama ben kabul etmiyorum.
Evet, evet.
Yani.
Yani zaten söyledikleri bu. Bu pandemiye özel bir durum dediler yani. Bu konuda mahremiyet söz konusu olamaz dediler. Ben de dedim ki yani ailenize zaten haber verilecekti gibi bir şey de söyledi telefondaki kadın. Dedim ki ben aileme haber vermenizin bana ne yararı olabilir? Benim ailem İzmir'de zaten. Aynı evde de yaşamıyoruz. Temaslı da olma imkanımız yok birbirimizle. Yani öğrenmeleri hiçbir şey değiştirmediği gibi panik geçirdiler orada boşu boşuna.
Hı hı, hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani babam Allah korusun kalp hastası olabilirdi. Bir de şöyle bir şey. Adama demişler ki kızınıza ulaşamıyoruz. Kızınız korona pozitif.
<laughs> Hakikaten.
Hani kızınıza ulaşamıyoruz. Kızınız korona pozitif. Kızınız nerede? Cep telefonu numarası nedir? Babam önce şöyle düşünmüş. Kızıma niye ulaşılamıyor? Hastanede mi?
Tabii.
Acilde mi? Evinde kızımı kapısını çalıyorlar. Kapıyı mı açmıyor? Yani adam panik atak geçirmiş yani.
Ya kıyamam.
Dolayısıyla böyle bir şey geçirdim. Neyse o konu da öyle kapandı açıkçası. Uzatmayacağım bu meseleyi. Dediğim gibi sağlıkçılara da saygım sonsuz. Ve canını sıkmak istemiyorum kimsenin yani. Sonuçta dediğim gibi kötü bir senaryo yaşamadım ben. Sadece babam üzüldü ve panik oldu. Ama daha kötü şeyler de olabilirdi.
Ya sen çok şükür ki hani hafif atlatanlardansın ve yani insanların semptomları çok değişebiliyor.
Bu yüzden hani hepimizin senin gibi çok dikkatli olması gerekiyor. Yani hani bana bir şey olmadı demememiz gerekiyor ya da ben sağlıklıyım da demememiz gerekiyor. Ve hani orada bence çok iyi davranmışsın. Hani teşekkürler. <chuckles> Bu toplumun bir bireyi olarak da sana teşekkür etmek istiyorum böyle bilinçli davrandığın için.
<chuckles> Rica ederim. Bir işe yaradım yani. <chuckles>
Ya, peki ama hani tabii bunun yanında ya hep şeyden bahsediyoruz, fiziksel semptomlardan bahsediyoruz. Hani bunun nasıl vücutta gösterdiğini bahsediyoruz ama bunun bir de tabii ki psikolojik bir süreci var. Hani sen nasıl yaşadın bu süreci?
Evet.
Hani evde kapanmak zorunda olmak, kimseyi görmemek, temasta kimseyle olmamak, hani bunların hepsinin çok zor olduğunu tahmin ediyorum.
Evet. Ya şimdi neler yaşıyor insanlar. Çok da abartmasak iyi olur da. Yani çok şükür ben hani hastaneye düşmedim, yoğun bakıma düşmedim, ateşlenmedim bile ama ya düşünüyorum, öyle olsaydı çok daha korkunç olurdu.
Tabii, tabii.
Çünkü yoğun bakımdasın ve kimse yanına giremiyor. Kimse, yani doktordan başka kimseyle görüşemiyorsun. Refakatçi falan kalabiliyor mu, kalamıyor mu onu bile bilmiyorum. Yani sadece kimse, değil mi?
Sanmıyorum.
Giremiyordur yani kimse. Ben aşırı derecede kendimi yalnız hissettim ya. İlk öğrendim, ekranda böyle gördüm pozitifi. Bir anda böyle içimde inanılmaz bir şefkat ihtiyacı. Yani biri gelsin, saçımı okşasın, öpsün, bana desin ki ben halledeceğiz, ben bakacağım sana desin. Yani kaç yaşında yapsın, kaç yaşında olursan ol, ne yaşamış olursan ol herhalde.
Çorbalar yapsın. <chuckles>
Yani benim için en azından öyle oldu. Çocuk gibi hissettim. Bakıma ihtiyacım oldu yani. Böyle bir küçük bir korktum da. Hani çünkü tamam semptom göstermiyorum çok fazla ama her an seyir değişebilir. Ki öyle de oldu mesela.
Tabii.
5. gün koku ve şey gitti. Tat alma duyum gitti. Ve bu çok ilginçti. Tat alma duyumdan o kadar rahatsız olmadım. Zaten yemek yemeye çok öyle meraklı bir tip de olmadığım için ama kokunun gitmesi çok acayip bir şey. Yani kolonyayı burnunun dibine sokuyorsun, hiçbir şey koklayamıyorsun. Hiçbir şey. Çok ilginçti o. Şimdi o çok yavaş yavaş geri geliyor. Hala tam gelmedi. Bak 10. gün bugün. Koku hala tam gelmedi. Yani psikolojik olarak aslında şu anlamda daha rahatım. Şimdi herkes evde ya Zeyno. Şu an hani en peak yaptığı dönemlerden birindeyiz ve tekrar kapandık.
Tabii.
Dolayısıyla kendimi o anlamda yalnız hissetmiyorum. Ama herkesin fink fink gezdiği dönemde eğer ben bunu yaşayıp eve kapansaydım çok sinir olabilirdim yani. Ama şu anda biraz daha, yani ben mesela komşularımla görüşemiyorum. Karşı komşumla, üst kat komşumla falan çok sık görüşürdüm. Şimdi onlarla görüşemiyorum ama onlar da evden çıkmıyorlar yani. Onlar da kimseyle görüşmüyorlar.
Tabii.
Dolayısıyla hani kendimi o anlamda yalnız hissetmiyorum ama zor. Yani dünya olarak zor bir süreçten geçiyoruz.
Hı hı.
Ne olacağı da belli değil. Bunun en kötü yanı o. Yani mesela bir arkadaşımın koku duyusu Nisan ayında gitmiş korona olduğu için.
Hı hı.
Hala geri gelmemiş.
Hı hı.
Ve doktor da demiş ki hiç karşılaşmadığımız bir virüsle karşı karşıyayız. Ne semptomlara hakimiz, ne sonuçlarına hakimiz. Biz de yaşadıkça, deneyimledikçe öğreniyoruz. Koku duyunun hiç gelmeme ihtimali var demiş yani. Hani sen de öyle bir sonuç olabilir demiş yani.
Yani kalıcı semptomları ya da hani hayatımızda nasıl kalıcı kalacağı kısmını hiç bilmiyoruz.
Evet.
Yani semptomatik olarak da hani psikolojik olarak da hani çocuklar okula gidemiyor. Hani bütün bir nesil bundan etkileniyor. Hani Z kuşağı falan hani geçtim, hepimiz etkileniyoruz.
Tabii.
Bir şekilde hani ileride bunu hep beraber gözlemleyeceğiz.
Evet.
Ama
Yani ciğerde ne etki bırakıyor? Yani şeyi merak ediyorum mesela. Korona geçirdikten sonra gebelikler, hamilelikler, oradan korona sonrası jenerasyon, doğan çocuklar nasıl olacak? Hani buna bir etkisi olur mu, olmaz mı? Bunun üzerine bir araştırma şu an yürüyor mu? Ne olacak?
Hı hı.
Hani bunlar da merak ettiriyor beni yani. Hani nereye gidiyoruz?
Tabii.
Ne olur? Bir sonraki jenerasyonda bunun kalıtsal bir şey olur mu?
Hı hı.
Bunları bile düşünüyorum. Çünkü hani ben anne adayıyım diye düşünüyorum kendime. Ve hani doğduğumdan beri yaşadığım en ağır, en tehlikeli diye sayılabilecek, en tanımadığımız rahatsızlık bu.
Hı hı.
Ve bedenimde ne bırakacak, ne hasar bırakacak?
Hı hı.
Bunun biraz paniği var açıkçası.
Hı hı.
Ama abartmasak da mı diye de düşünüyorum. Yani bir yanım korkuyor Zeyno. Ama şey de böyle değil mi?
Hı hı.
Yani medya da böyle. Medyanın bir yönü inanılmaz korkutuyor bizi.
Tabii.
Acayip büyük laflar ediyorlar. Sonra profesörün biri çıkıyor diyor ki ya o kadar da abartmayın ya falan diyor. Hangisine inanacağımı da şaşırdım artık ben.
Orada hangisine inanacağından ziyade zaten hani diyorlar ya hani o yüzdeler konuşuluyor çok, işte yaşlıların yüzde şu kadarını etkiliyor ya da ne bileyim şöyle semptomlar vesaire var.
Evet.
Ama senin hayatında birisine denk geldiği zaman o sayılar sıfırla %100 oluyor. Ya hani bence en önemli kısım o. Yani o sayılara bakarken aman tamam işte benim yaşlarımdaki insanlarda böyle seyrediyormuş, yüzdesi düşükmüş ya da işte sadece grip gibiymiş ama hani gözle görülebilir bir şekilde ne kadar çok bazı insanları etkilediğini görebildiğimiz bir virüs bu ve öldürücü bir virüs bu. O yüzden hani bence tedbirli davranmak çok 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 önemli. Hani kendin için olmasa bile sevdiklerin için, hepimizin büyükleri var, hepimizin riskli olduğunu bildiğimiz tanıdıklarımız var. Hani maske şart. Çünkü hani şöyle hikayeler de var yani hani hasta olan birisiyle aynı mekanda bulunduğun zaman maske ve mesafe içinde hani o tedbirlere uyduğunuz zaman hasta olmamak gibi bir şey de söz konusu. Hani illa hasta olacaksınız da demek değil ama bu tedbirler gerçekten koruyor.
Evet. Evet.
O yüzden o çok önemli.
Ki Ki ben maskeliydim ve babayla hani eve baba getirdiğini öğrendikten sonra geriye sarıp düşündüğüm zaman babayla merhaba falan yaptım sadece yani.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani aynı Evet.
Tabii zaten yaşı var diye.
Babayla sarışmadık, selam selam uzak. Zaten kimseyle sarışmıyorsun artık. O iş bitti yani. Hani öyle bir şey kalmadı yani.
Hı hı. Hı hı.
Ona rağmen aynı ortamda bulunmakla kaptım. Bu arada Zeyno, senin de koronanın yanından geçen bir deneyimin oldu. Siz de korktunuz Jackie ile yani. Sen onu anlatsana biraz.
Hı hı. Şöyle, aslında bence hepimizin az çok koronadan teyit geçmişliğimiz şu var diye düşünüyorum.
Evet.
Bende de bir videomda galiba söylemiştim. Haftada bir gelen bir ablam var. Evi böyle yardımcı olan, temizleyen ve hani ben çoğunlukla evdeyim. O geldiği zaman da evdeyim. Hani o toplu taşımayla falan geliyor ve bizim eve geldi işte bu ne zamandı bu? Bayağı Kasım başı falan gibi bir zaman. Eve geldi. Normal temizliğini yaptı. Ben ama hani kendi hani uzaktık hep birbirimizden ve benden geldikten 2 gün sonra ateşlendi. Ama o da çok şükür ki çok hafif geçirdi hastalığı.
Hı.
Hani çok büyük bir sorun olmadı. Ama tabii hani öyle bir şey olduğu zaman hemen bir heyecanlanıyor insan. <chuckles> Bir dakika yani evime korona girdi diyorsun. Ve yani hani o yüzeysel şeylerde falan ben çok açıkçası rahatlamıştım. Hani eve her giren şeyi 10 defa yıkamakmış, yok işte dokunduğum her şeye şey yapmak, hani anlatabildim mi? O davranışlarım bayağı sönmüştü açıkçası. Ama şimdi evime gelen bir insan, işte temizlik yapan bir insan ve evimin içinde olan bir şey olunca ve kapmayınca aslında bana da bir rahatlama da gelmişti. Ha, demek ki sen bu mesafeyi koruduğun zaman, işte bu maskeyi taktığın zaman, aynı alanda çok fazla kalmadığın zaman hasta birisi yanından geçse bile hani sana geçmiyor bu hastalık gibi. Ama hani dediğim gibi ben bu tedbir konusunda birazcık hani fazla korkan ve fazla yani
Hı. Ha.
hani <chuckles> böyle hiç kalabalık ortamlara girmiyorum. Hiç hani ailemin yanına gittiğim zaman maske takıyorum. Katiyen annemlerin yanında falan yani maskesiz oturmuyorum. O konuda çok açıkçası disiplinliyim yani.
Hı.
Bu bana bunu yaşamak aslında bir yerde de iyi de geldi. Yani demek ki bundan teyit de geçebiliyorsun ve her yani o davranışlarım geri gelmedi. İşte her tarafı temizleyeyim, yüzeyleri sileyim ya da işte eve gelen bilmem ne poşetini sileyim gibi şeyler yapmıyorum açıkçası. Zaten hani bilim de gösteriyor ki yani hani yüzeyden zaten kapma olasılığı çok düşük. Hani önlemleriniz daha çok maske ve mesafe ve açık hava olmalı diye. Bir videoda da söylemiştim, benim terasım var, hemen ısıtıcılar aldım falan. <chuckles> Birisi gelirse evime hemen dışarı <chuckles> ısıtıcılarla oturmaca Evet yani.
Ciddi misin?
Açıkçası bunu bir şekilde hepimiz yaşıyoruz. Dediğim gibi hani bu tedbirler gerçekten hayat kurtarıcı olabiliyor. Bakın biz de yani bugün zaten hani Irmak daha 10. gününde, 14 gün tamamlanmadı ama hani videoları yani tabii ki de iptal ettik. Ama bir şekilde de hani hayat devam ediyor. Buradan sizinle bir buluşma yapabiliyoruz. Burada bir video çekebiliyoruz. Belki bir süre daha böyle devam ederiz.
Evet.
Önce sağlık çünkü. Çünkü sağlık yoksa hiçbir şey yok.
Gerçekten öyle. Bunu da düşündüm. Bak genciz, birçok şey garanti görüyoruz. Ama hakikaten şimdi düşünüyorum mesela, benim annem tek başına yaşıyor mesela, babam evli. Ama annemin başına gelse gidip annemin yanında olamıyorum mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani giremiyorsun yanına korona olduğu için. O yüzden çok şükür dedim yani ikisinin de sağlığı yerinde. Hani anneme bakacak biri yok. Hani babamın eşi var gene destek olur falan filan. Hani ben de tek başımayım. Bana da destek olacak biri yok. O yüzden hakikaten çok sağlık o kadar <laughs> önemli bir şey ki. Çoğu zaman garantiye aldığımız ve önemsemediğimiz, hiç üzerine düşünüp şükran sunmadığımız bir şey sağlık aslında. Ama her gün sunmak gerekiyor. Her gün.
Gerçekten.
Her gün bunu farkındalıkla çok şükür sağlıklıyım demek gerekiyor. Ve bunu da devam ettirebilmek için maskelerimizi takıyoruz. İnsanlarla mesafemizi koruyoruz. Ben bunu diyorum ama <laughs> ben o boku yedim yani. Görüştüm insan.
Ama yani bunu şey de yapmamak lazım. Minik bir dipnot da girmek istiyorum. Hastalığı oldum ve geçirdim diye tedbiri katiyen bırakmamak gerekiyor.
Aha. Evet.
Çünkü şöyle de bir burgu var. Hani çok garip bir şekilde hastalığı geçirmiş, pozitif çıkmış ve hani bir şekilde atlatmış insanların hepsinde antikor da çıkmamış. Böyle şeyler de var.
Ha.
O yüzden hani bir de antikorun ne kadar uzun, hani uzun süre vücutta kalıyor, kalmıyor. Hani o kısım da çok belli değil ve anladığım kadarıyla virüse ne kadar maruz kaldıysan o kadar fazla antikor üretiyorsun ama az kaldıysan daha az üretiyorsun. Yani insandan insana da çok değişiyor. O yüzden hani bu süreci hep beraber hani aşı sürecindeyiz inşallah sağlıklı bir şekilde o aşı da hep yani iyi olacak, yani iyi olacak <laughs> artık diye de düşünmek istiyorum.
Hı hı.
Hani hep beraber
Evet ya, ben de öyle düşünmek istiyorum. Artık bitsin istiyorum.
diyorum. Evet, çünkü yani hepimiz sıkıldık. Hepimizin artık hani hepimiz yorulduk. Hepimiz yorulduk. Evde olmaktan yorulduk. Dışarıda sosyalleşemediğimiz için yorulduk. Sarılamadığımız için yorulduk. Dokunamadığımız için yorulduk. Hani insanı insan yapan o sosyalleşme ihtiyacımız karşılanmıyor ve hani bu çok ciddi bir şey. O yüzden hani siz de böyle zorlanıyorsanız, hani zorlandığınız anlar oluyorsa hani bunu hatırlayın yani. Hani zorlanmanızın bir sebebi var. Bazı ihtiyaçlarınız giderilemiyor bu süreçte. Sadece çok şükür sağlığım yerinde demek bazen zihinsel olarak yetmiyor. Onun da farkındayız. O yüzden hani orada kendinize o alanı açın. Hani orada hani şefkatli davranma için kendinize alan açın.
Evet.
Hepimiz bir şekilde bu süreçten geçeceğiz. Umarım sağlıkla, sevdiklerimizle hep beraber. Teşekkür ederiz seyrettiğiniz için. Başka eklemek istediğim şey var mı Irmak'cığım?
Maskelerimizi takıyoruz, mesafemizi koruyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Hijyenimize dikkat ediyoruz. Bu. Çözüm bu yani. Kendinize iyi bakın.
İyi ki varsınız.
Görüşmek üzere. Hadi bay bay.